Emr Garage'dan herkese merhabalar. Bugün Transit iki bin yirmi üç aracımıza iki otuz iki MyWay markalı multimedya uygulaması yaptık. Cihazımızda, e, kablolu ve kablosuz şekilde CarPlay, Android Auto özelliğimiz bulunmaktadır. Bunun dışında Android tamamen Android işletim sistemidir. Cihazımızda kendinden orijinal amfi çıkışı vardır. Sesi yüzde otuz daha fazla arttırır, kaliteleştirir. Cihazımızın geçişleri şu şekilde. Bluetooth'a soldan buradan basarak Bluetooth ayarlarını görüntüleyebiliyoruz. Sağ aşağıdan aracımızın adını, şifresini değiştirebiliyoruz. Bluetooth'umuzu bağladıktan sonra da uygulama kısmından S P Link kısmına bastığımızda burada CarPlay menümüz aktif hale geliyor. Tamamen kablosuz bir şekilde size de şöyle göstereyim. Gayet akışkan, hiç takılma donma olmuyor. WhatsApp'tan gelen konumları açtığınız zaman da direkt buradaki haritalarda başlıyor kendi kendine. Yani ayrıyeten şey yapmanıza gerek kalmıyor. Yani konumu buraya yazayım şey yapmanıza gerek kalmadan WhatsApp'taki konuma direkt basarak direkt buradan başlatabiliyorsunuz. Mesajları Siri yardımıyla okur. Yani size şöyle örnek olarak göstereyim.
Finansbank şöyle dedi: Acil nakit ihtiyaçlarınız için anında çözüm. Finans kodu kartınıza özel kullanılabilir.
Bu şekilde WhatsApp'tan gelen mesajlar da aynı şekilde hepsini kendi sesli okumakta. CarPlay menüsünde kara bastığımız zaman da araba tuşuna bastığımız zaman da tekrardan geri anamız, aracımızın ana menüsüne gelmekte. C P Link'te tekrardan giriyoruz. Android Auto özelliğimiz aynı şekilde yine kablosuz çalışmakta. Android on üç üstü ve cihazları destekler. Telefonumuz olarak söylüyorum. Farlarımızı açtığımız zaman da ekranımız kararır. Soldaki ikaz ışıklarımız yanmaya başlar. Kapattığımız zaman geri kendisi kapanır. Eğer farımız otomatik değilse de kendini buna göre kendisi ayarlıyor. R D S özellikli radyomuz var.
Çantasında kedi.
Hafızalarımız şu şekilde. on sekiz tane hafızamız bulunmakta. Basılı tuttuğumuz zaman direkt kaydediyor. Ayrıca R D S özelliği olduğu için de radyonun size verdiği bilgileri direkt, e, burada size ekrana yansıtıyor. Direksiyon tuşlarımız da aktif şekilde çalışmaktadır her saniye. Onları da kodladık. Ayrıca de aracımıza hem geri görüş kamerası ve park sensörü takıldı. Kartal göz olarak üst tarafa. Geri vites taktığınız zaman direkt kendisi gelmekte. Tekrardan göstereyim. Cihazımıza dilerseniz internetli veya internetsiz navigasyon da yükleyebiliyoruz. İnternet şekilde Ankara'nın veya Türkiye'nin her yerine gidip gelebiliyorsunuz. Sadece aydan aya veya iki üç ayda bir kere güncellemeniz gerekiyor. Ona zaten size güncelleyelim diye direkt soruyor. Sorduktan sonra direkt kendisi güncelleniyor. Cihazımızda Wi-Fi beş özelliği bulunmaktadır. Cihazımızda internet paylaşımı yapabiliyoruz. Onu da size şöyle şu şekilde göstereyim. Bir saniyenizi rica ediyorum. Kablosu da yukarı, ekranı yukarıdan aşağı kaydırdığımız zaman kablosuz yeri var burada. Basılı tutuyoruz oraya. Kablosu buradan açıyoruz.
Gördüğünüz gibi Wi-Fi'mizi direkt buldu. Wi-Fi'mizin şifresini direkt girerek internete bağlantı sağlayabiliyoruz. Şifre yapmışım, bağlana bastığım zaman. Onun dışında aracımıza ayrıyeten park sensörü de yapıldı ve kapıları açıp kapattığımız zaman da ekrana direkt hangi kapının açıldığını size direkt olarak gösteriyor. Bagaj için de geçerli bu aynı şekilde. Ve cihazımıza ayrıyet olarak iki tane U S B flash bellek girişi takılıyor. Torpidonun içinde bulunuyor onlar da. İçine attığınız müzikleri, videoları da uygulama kısmından, müzik kısmından müziklere bakabiliyorsunuz. U S B diye burada çıkıyor. Şu an U S B takılmadığı için gösteremiyorum sizlere. Onun için müziklerinizi bu şekilde oynatabiliyorsunuz. Tekrar uygulama kısmına geldiğimiz zaman da video kısmı var. Yine müzikle aynı mantıklı olarak U S B tümü hepsi olarak gösteriyor. Dahili olarak da cihazın içindeki videoları size gösterir. İçinde sadece örnek olarak bir tane videomuz var şu anda. Ekranımız dört K'ya kadar desteklemektedir videoları, video açısından. Onda bir sıkıntı yaşamazsınız. Ayrıca de cihazımızda equalizer ayarları bulunmakta. Ses ayarlarını dilediğimiz gibi istediğimiz alana verebiliyoruz. Nasıl dağıtmak istersek, nasıl yapmak istersek kendini ayarlay-, kendimiz ayarlayabiliyoruz. Ayrıca de zaten, e, içinde on beş tane equalizer ayarı bulunmaktadır. Her desibelini kendimiz tek tek ayarlayabiliyoruz. Uygulama kısmından tekrardan geldiğimiz zaman araç bilgisi menümüz var burada. Aracın eski ekranda olan orijinal ayarları da buradan bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Cihazımız Android tabanlı olduğu için Play Store içerisinde yüklü. İstediğiniz uygulamaları direkt yükleyebiliyorsunuz. TikTok olsun, Facebook olsun, Spotify olsun, Musical.ly olsun, istediğiniz müzik videoları veya video, video programlarını direkt indirebiliyorsunuz. Tanıtımımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.